Keşke yapmasaydım programından herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Yunus Şevik. Kanalımıza ilk kez geliyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Ayrıca videonun sonuna kalanlar için süper teşekkürlerle ilgili bir teşekkürümüz olacak. Avrupa'nın göbeğinde, Almanya'da bir kadın bir anne evladına şiddet gösteriyor, tehdit ediyor, baskılıyor. Ve bunun sonucunda bu hikayeyi yazan hanımefendi, çok fazla detaya girmeyeyim, mektuba geçelim. Ondan sonra üzerine detaylıca konuşuruz inşallah. Videomuzu izledikten sonra düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama unutmadan like tuşuna basarsanız gerçekten mutlu oluruz. Yaptığınız yorum ve like'lar verdiğimiz emeklerin karşılığı olacaktır. Merhaba Yunus Bey. Öncelikle programınızda bana yer verdiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Ben programınıza birkaç hafta önce tesadüfen YouTube'da denk geldim. Bayağı bir seyrettikten sonra ben de başımdan geçenleri size yazmak istedim. Ben Almanya'da doğdum büyüdüm. Annem ve babam evlendiklerinde annem on beş yaşında, babamsa yirmi yaşındaymış. Aileler pek taraftar olmasalar da çocuklar seviyor diye karşı çıkmamışlar. Dedemler zaten kardeş gibi birlikte büyümüş. Birbirlerini çocukluktan tanıyorlarmış. Babam da evin küçük oğlu olduğu için evleneceği kızı en azından tanıyoruz. Bizden biri demişler. Annemi kendi kızları gibi severlermiş. Yaşları küçük olduğundan ilk önce hoca nikahı yapmışlar. Sonra da resmi nikahlar olmuş. Güzel bir düğün yapmışlar. Yani öyle anlatırlardı. Düğünden sonra annem ve babam bir süre babaannemlerde kalmış. Evleri büyükmüş. Ve babamdan içinde meslek bitsin, işe girsin, sonra ayrı eve geçerler demiş. Babam mesleğine devam etmiş. Annem de babaannemle işlerle yemeklerle uğraşırlarmış. Babaannem çok anlayışlı, sevecen bir kadındı. Anneme çok şey öğretmiş. Annem zaten bana hamile kaldığı için okulunu bırakmış. Okumasını çok istemişler. Ama annem istememiş. Hatta babaannem çocuk doğduktan sonra ben bakarım kızım, sen okuluna devam et dese de annem okumak istememiş. Pek sevmezmiş zaten okulu. Onun için de bahane olmuş herhalde. Dünyaya geldiğimde annem çok zorlanmış. Bana bakamıyor ve istemiyormuş. Babaannem annemin daha küçük olduğundan zorlandığını sanmış. Ve bana genelde babaannem bakmış. Bu arada babamın mesleği de bitmiş. İyi bir işe girmiş. Annem yine hamile kalınca annem ve babam büyük bir eve taşınmışlar. Bir zaman sonra kız kardeşim de dünyaya gelmiş. Ben o zamanlar üç yaşındaymışım, pek hatırlamıyorum. Ben okul yaşına gelince beni Türkiye'ye götürdüler. Annemin dayısı varmış, çocukları olmuyormuş. Ben onların yanında kalıp orada okula giderdim. Beni bıraktıkları günü çok iyi hatırlıyorum. Çok ağlamış, durmak istememiştim. Tanımıyordum ki onları. Daha önce hiç tanımadığım, bilmediğim insanların yanında taşıyacaktım. Çok korkuyordum. Ama hiç arkalarına bakmadan bırakıp gittiler. Ben okula başladım.
Sessiz, içine kapanık bir kız çocuğuydum. Dayım alkolü seven bir adamdı. Akşamları içer, eve gelir, bağırır, karısını döver ama bana bir şey yapmazdı. Yine de çok korkardım. Ben böyle şeylere alışkın değildim sonuçta. Babam alkol almaz ve evde hiç bağırmayan bir adamdı. Her akşam korku içinde dayım gelmesin diye dua ederdim. Kapı açılınca koltuğun kenarına oturup sesimi çıkarmaz, dayımdan çok korkardım. Ama bana hiç bağırmaz, kızmazdı. Karısını çok döverdi. Bir zaman sonra ben hasta olmuş, yemek yememeye başlamışım. Doktora götürmüşler. Doktor, bu çocuğu ailesi gelsin alsın. Yoksa ölür elinizde demiş. Annemlere haber etmişler. Babam geldi. Onu kapıda görünce çok sevinmiştim. Beni geri getirdiler. Ben Almanya'da okuluma tekrardan başladım. Annem bu arada yine hamileydi. Ve bir kız çocuğu daha olmuştu. Annem oğlan çocuğu istiyormuş ama olmamış. Babam için fark etmezdi. Sağlıklı olsun yeter derdi. Babam anlayışlı, herkes tarafından sevilen iyi bir adam. Ama anneme bir türlü sözü geçmezdi. Evde annemden başka kimsenin sesi çıkmaz, sürekli bana da bağırır dururdu. Her yaptığım yanlış hep hataydı. Anlamıyordum, küçüktüm. Hata yaptım sanıyordum ama kardeşlerime öyle davranmazdı. Bana sen benim hayatımı mahvettin, seni doğurmasaydım keşke derdi. Küçük bir çocuk bunu nasıl anlar? Ben de kötü bir şey yaptım sanırdım. Benim hala anlamadığım bir anne çocuğuna böyle nasıl davranır? Çocukların arasında böyle bir ayrımcılığı nasıl yapar? Yapıyor işte. Benim yediğim dayakları kız kardeşim yemezdi. Onlara bir sürü oyuncaklar alınırdı. Benim oyuncağım olduğunu hatırlamam bile. Onları kucağına alır sever, saçlarını tarardı. Annem kardeşlerimi benimsemiş, onlar onun kızıydı. Bense sanki yabancı gibiydim evde. Babam zaten sürekli işte olur, akşamları birkaç saat görürdük onu. Aradan zaman geçti. on beş yaşına bastım. Beni okuldan alıp işe koydular. Okuyup ne yapacaksın dedi annem. Babam da okumak istemediğimi sanıyormuş. Babam bizle hiç konuşmaz, hep annemin dediğini yapardı. Ben işe başladım. Günde sekiz on saat çalıştığım oluyordu. Deli gibi çalışıyordum. Bir yandan da iş iyi geliyor, eve gittiğimde annemi fazla görmüyordum. Dolgun bir maaşım vardı. Tabii ki ben bu paradan hiçbir şey görmüyordum. Maaşım annemin hesabına yatıyordu. Ama iş yerinde çok zorlanıyordum. Fabrikanın en küçüğü ve tek Türk bendim. Çok ezmişlerdi beni. Nerede bir pis iş varsa beni oraya yollardı ustabaşı kadın. Bir gün kış mevsimi soğuk ve karlı bir havada beni dışarıya kamyon yüklemeye yolladı. Zaten hep beni yollar. Kimse gitmek istemezdi. Kamyonu boşaltırken güzel büyük bir araba geldi. İçinden bir adam çıktı. Bana baktı ve yanıma gelip gel benimle dedi. Korktum. Bu adam kim? Kıyafetine bakılırsa sözü geçen biri. Beni büroya götürdü. Bana sıcak çikolata verdi. İçtim. Öyle güzel ıslanmıştım. Fakat ben hala şaşkınlıkla adama bakıyordum. Yüzüme baktı, gülümsedi. Benim kim olduğumu biliyor musun dedi. Ben de hayır dedim. Ben buranın sahibiyim deyince şaşırdım. Duymuştum.
Buranın sahibi hep seyahatte olduğu için pek görünmezmiş buralarda. Sonra eline telefon alıp bizim ustabaşı kadını çağırdı. Kadın beni büroda görünce şaşkınlıkla bana baktı. Adam buna bağırmaya başladı. Ben sana bu kıza zor iş vermeyeceksin, hafif iş vereceksin demedim mi dedi. Patronuna bağırınca kadının yüzü kızardı. Efendim kimse yoktu, mecbur yolladım dedim. Adam kimse yoksa gerekirse sen çıkacaksın. Ama bir daha bu kızı dışarıda görmeyeceğim dedi. Ben şok içinde olanları anlamaya çalışıyordum. Meğerse bizim patron ara sıra geldiğinde beni dışarıda görmüş. Kadına o zaman söylemiş. Bu küçük ağır işler vermeyin. Belli bu kızı ailesi işe koymuş. Zorlamayın demiş. Bu olaydan sonra kadın beni yanına aldı. Her şeyi öğretti. Beni sevmeye de başladı. Baya baya arkadaş olduk. Ben artık onunla çalışır, ona yardım ederdim. Çok şey öğrendim ondan. Bir cuma günü işten çıkıp eve geldiğimde annem yemek yapıyordu. Bana çabuk gel yardım et. Amcamlar geliyor dedi. Amcamlar bize birkaç saat uzakta oturuyordu. Ara sıra gelirlerdi. Veya biz giderdik. Babaannem ve dedem kesin dönüş yapmışlardı. Babamın bir tek abisi vardı burada. Ama bu seferki misafirlik farklıymış. Beni istemeye geliyorlardı. Ben şaşırdım. Çünkü biz kardeş gibiydik. İstemiyorum dedim anneme. Ama annem bir güzel dövdü. İstemezsen seni köye, babaannenlerin yanına yolla diye de tehdit etti. Baskıyla nişan yaptılar. Kimseye derdimi anlatamadım. Amcamın oğluna söyledim. Ben seni sevmiyorum, kardeş gibi görüyorum dedim. Ama o beni sevdiğini, benim de onu zamanla seveceğimi söylüyordu. Ben on yedi yaşında, o benden beş yaş büyüktü. Çaresiz kaldım. Artık bir çıkar bulamadım. Anneme ne zaman istemiyorum diye konuşmaya çalışsam beni çok kötü döverdi. Annemler komşudayken ben dayanamayıp bir avuç hap içtim. Bayılmışım. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Midemi yıkamışlar, yani kurtarmışlar. Kurtulduğuma sevinmiyordum. Çünkü başıma gelecekleri iyi biliyordum. Doktor bana nedenini sorduğunda söyleyemedim. Bilmiyorum, bunalımdayım deyince psikiyatra randevu almamı söyledi. Babam beni akşam almaya geldi. Beni eve bırakıp gitti. Annem kapıda beni bekliyordu. Ben içeri girer girmez saçlarımdan tuttuğu gibi beni yerde sürükleyerek odaya çekti. Geberemedin, başıma kaldın diye dövmeye başladı. Öyle acıyordu ki kemiklerim, her tarafım morarmıştı. Bu olayı amcam duyunca nişanı atın demiş. Onlar beni istiyor sanıyorlarmış. Hatta babam bile öyle sanıyormuş. Amcam gerçeği duyunca çok kızmış. Ya zorla bu iş olur mu? Delirdiniz mi siz demiş. Babam da tabii anneme kızmış. Ama annem kendini korumasını iyi bilirdi. Bu kız dengesiz. Önce istedi sonra vazgeçti demiş. Bir zaman sonra olay kapandı zaten. Herkes benim dengesiz olduğumu düşünüyordu. Amcamlar bize gelmez oldular. Benim anlamadığım, ben onunla evlensem annemin çıkarı ne olacaktı ki? Sanırım beni başından atmak istedi.
Ama benim ona zararım yoktu. Çalışıyor, eve para getiriyordum. Ama şöyle bir şey var. Amcamın iki oğlu var. Miras sadece onlara kalmasın diye olabilir. Annem çok paracı bir kadın. Bu olay kapandı. Ben işime devam ediyordum. Artık evden kaçmak için daha çok çalışıyor. Haftanın altı günü on saat çalışıyordum. Ben gelince zaten herkes yatmaya hazırlanıyor. Kimseyi görmüyordum. Böylece zaman geçiyordu. Bir gün beni patron beni büroya çağırdı. Bu kadar çok çalışmamı istemediğini, biraz dinlenmeye ihtiyacım olduğunu anlatsa da ben hayır çalışmak istiyorum deyince kafasını salladı. Tahmin ediyorum neden bu kadar çalışmak istiyorsun ama böyle olmaz. Dinlen dese de ben hayır dedim. Adam anlıyordu sanırım. Ama fazla bir şey sormazdı. Çok iyi bir insandı. Hatta benim mesai yaptığım saatlerimi elime verirdi. Ben de gizlice biriktirirdim. Tabii bu biriktirme fazla sürmedi. Annem dolapta görmüş paralarımı. Sen benden gizli para mı biriktiriyorsun diye güzel bir dayak yedim. Bu hevesim de kursağımda kaldı. Babam annemin beni dövdüğünü duyar ama sesini çıkarmazdı. Niye beni korumadı anlamıyorum. Öbür kardeşlerim sevilir, bense dışlanırdım. Onlar okula gider, ben işe gitmek zorunda kalırdım. Babamın beni koruması lazımdı diye düşünürdüm bazen. Ama annemle de kavga etmemek için mi sustu bilemiyorum. Neyse. Bir akşam babam eve geldi. Hafta sonu bir arkadaşının hayırlı bir iş için bize geleceğini, kardeşine beni isteyeceğini söyledi. Kardeşi Türkiye'den gelmiş. Burada kalması için evlenmesi lazımmış. Ben oğlanı tanımıyor ve hiç görmemiştim. Ben annemle konuşmayı denedim. İstemediğimi söyledim ama nafile. Annem, evleneceksin, defolup gideceksin bu evden. Senin yüzünden kimsenin yüzüne bakamaz olduk dedi. Hani nişanlandım, nişan atıldı ya, bu çok kötüymüş. Ben fazla itiraz etmedim. Evden kurtulurum, belki iyidir diye tamam dedim. yirmi yaşında düğünüm oldu. Eşim burada kaldı, işe girdi. Birbirimizi tanımıyorduk ama uyum sağlıyorduk. Zamanla Almancayı da öğrendi. İkimiz de çalışıyorduk. Eşim hafta sonları fazla evde durmazdı. Çabuk arkadaş edinmiş, çevresi genişlemişti. Ben hafta sonları genelde evde olur, kardeşlerim gelirdi ara sıra. Annemler gelip gitmezdi bana. Aramızda on dakika mesafe de olsa fazla görmezdim. Eşimin bir tuhaf huyu vardı. Arkadaşlarını haber vermeden yemeğe getirirdi. Kızardım haber vermeden niye getiriyorsun diye. Sen misafir sevmiyorsun diye kızardı. Anlamazdı. Ya misafir severdim ama ailesiyle gelsin. Adamın yalnız ne işi var evimizde? Bunu ona bir türlü anlatamazdım. Anlamazdı zaten. Onun gözünde ben düşüncesiz bir kadındım. Bana kızdığı zaman sen dua et, seni istedim. Yoksa evde kalacaktın. Ben burada kalmak için yaşlı bir kadına bile razıydım. Şansıma sen çıktın derdi.
Aslında çirkin bir kız değil, bakımlı güzeldim. Aradan bir zaman geçtikten sonra hamile kaldım. Kızım oldu. Hayatımda ilk defa sevmenin ne demek olduğunu bebeğimle tattım. Öyle mutluydum ki ben bu duyguları hiç yaşamamıştım. Bebeğimi çok seviyordum. Bebeğimle birlikte yeniden doğdum sanki. Bana yaşama sevinci, mutluluk verdi. Eşim de sevindi tabii. Biraz eve bağlanır sandım ama öyle olmadı. Alışkanlıklarından vazgeçemedi. Aradan bir zaman geçtikten sonra oğlum da dünyaya geldi. İstediğim gibi iki evladım oldu. Onları çok seviyor, hayatımı sadece onlara yönlendiriyordum. Onlarla yaşama sevincim artmış, onlarla mutluydum. Tabii eşim hala kendi hayatına devam ediyor. Hafta ortası çalışıyor, hafta sonu geçiyordu. Bizle pek alakası yoktu. Ben de artık takmıyor, çocuklarımın hatırına susuyordum. Bir gün eşim, akşam bir okul arkadaşım yemeğe gelecek, hazırlık yap dedi. Güzel yemekler yaptım, masayı hazırladım. Ben okul arkadaşı dediğini erkek sandım. Gelen kadındı. Şaşırdım. Bunlar ilkokulu beraber okumuş. Aynı memlekette büyümüşler. Sonra bu kadın evlenip buraya gelmiş. Eşinin işi çıktığı için gelememiş. Aklıma bir şey gelmedi tabii. Yedik, içtik. Ama kadın benden çok eşimle sohbet ediyordu. Yine aklıma bir şey gelmedi. Ben çocukları yatırmaya odaya gittim. Odadan çıkarken bunlar fısır fısır bir şeyler konuşuyorlardı. Beni görünce sustular. Tuhafıma gitti. Yine de bir şey demedim. Sonra kadın gidince eşime bu kadın bir daha gelirse yalnız gelmesin dedim. Eşim sinirlendi. Sen de her şeye bir bahane bulursun zaten deyip çıktı gitti. Eşimin eve gelmemeleri sıklaştı. Hatta bazen sabah gelirdi. Aklıma bir şey getirmemeye çalışsam da şüphelenir oldum. Benle aynı odada kalmaz, koltukta yatar veya ben kalkınca yatağa gelirdi. Bana yaklaşmıyordu. Bu da beni hiç rahatsız etmiyordu. Sevgi yoktu aramızda. Bu zaten baştan beri böyleydi. Bir gün ona dedim ki, benden bıkarsan söyle, boşanalım. Senin her şeyine katlanırım ama bir kadın varsa katlanamam. Öyleydi de. Ben ona yıllarca katlandım. Çocuklarım için sustum ama bir kadın için gururumu yıktırmam. O zaman biter bu evlilik. O zamanlar çocuklar okula başladı. Ben de tekrardan işime döndüm. Çocuklar okuldayken işteydim. Okul çıkışı işi bırakırdım. Bir gün eşim eve sarhoş geldi, koltukta uyudu. Telefonuna mesaj geldi. Ben de meraktan baktım bu saatte kim yazar diye. İsim yok ama mesajda güzel bir geceydi, teşekkür ederim. Çok özlemiştim seni yazıyordu. Ben mesajı okuyunca şok oldum. Bu adam bizimle bir kere bir şey yapmak istemez. Bizimle bir yere gitmez. Ama başka kadınla neler yaşıyor? Bu mesajı yazan kimdi bulmam lazımdı. Numarayı aldım. Eşim evde yokken aradım. Bir erkek çocuğu çıktı telefona. Şaşırdım. Sen kimsin dedim. Adını söyledi. Sonra bir kadın aldı telefonu. Sesi tanıdım. Bu kadın eşimin okul arkadaşıydı.
Kadın evli ve oğlu varmış. Evli olduğunu biliyordum fakat oğlunu bilmiyordum. Geldiğinde söylememişti. Bize geldiğinde çocuğa kocası bakıyormuş. Okul arkadaşına yemeğe davetli olduğunu söylemiş. Erkek olduğunu söylememiş tabii. Bunu eşim söyledi sonradan bana. Ben bu olaydan sonra boşanmak istedim. Ailem karşı çıktı. Annem özellikle erkek yapar ama evine döner. Seni aç mı bırakıyor, dövüyor mu, derdin ne dedi. Annem eşimi kendi oğlu gibi çok severdi. Eşim dövmezdi doğru ama bana yaşattığı daha kötüydü. Bir de kadını eve getirip bana hizmet ettirdi ya. Eşim bir daha yapmayacağını, çocuklar için olayı kapatmayı söyledi. Kabul ettim. Bir zaman eşim evden çıkmadı. Biz de zaman geçirir, biz de gezerdi. Düzeldi diye düşündüm. Fakat fazla zaman geçmeden aynı alışkanlıklarına geri döndü. Geç gelmeler, eve arkadaş getirmeler. Bir sabah ben izinliydim. Çocukları okula bırakıp eve geldim. Kapı çaldı. Açtığımda eşimin arkadaşıydı. Bana eşimi sordu. Eşimin işte olduğunu söyledim. Ben sözümü bitirmeden bu içeri dağıldı. Bağırırsan beni senin çağırdığını söylerim. Rezil olursun dedi. Korkudan sesimi çıkaramadım. O gelen kişi bana o gün tecavüz etti. Kocamın arkadaşım dediği adam, bize gelip soframıza oturan adam bunu bana yaptı. Birisini anlatırsan kendin rezil olursun dedi ve evden çıktı. Ben bitmiştim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Eşime anlatsam beni anlar mıydı? Çocuklarımın yüzüne bakmaya utanıyordum. Çok kötü bir şey yaşadım ama kimseye anlatamıyordum. Ve bu ahlaksız adam beni rahat bırakmadı. Sürekli eşimle bize gelir yemek yerdi. Bir adam eve arkadaşını ailesi olmadan nasıl getirir inanın anlamıyorum. Bu pislik sürekli bize gelir, rahatsız ederdi beni. Eşim anlayacak diye çok korkardım. Eşime ya getirme şu adamı eve, gitsin dışarıda yesin desem de eşim beni takmazdı. Bu pislik beni sürekli çağırır, yanına gitmezsem beni rezil edeceğini söylerdi. Çok kötü bir zaman geçirdim o süreçte. Kimseye anlatamamak, kimseden yardım isteyememek beni iyice bunalıma sokmuştu. Çaresiz çağırdığı zaman giderdim. Bir gün buna utanmıyor musun? Arkadaşım dediğin adamın karısına böyle yapıyorsun dedim. Bana dedi, seni hak etmiyor o şerefsiz. Sen onun neler yaptığını bilsen bir dakika durmazsın onunla dedi. Sanki kendi çok iyiydi. Eşimin hala o kadınla görüştüğünü, onunla aşk yaşadığını söyledi. Kocam beni o kadınla, o kadın da kocasını benim kocamla aldatıyordu. Bu pislik bunları biliyormuş. Kendini böyle savunmaya çalışıyordu. Manyaktı bu pislik. Beni rahat bırakmıyordu. Ama artık bu olayları duyunca iyice cesaretimi topladım. Patronumun kardeşi polis. Ona gittim, anlattım her şeyi. Bana yardım etmesini, bu olayın duyulmamasını, bu pislikten kurtulmam lazım olduğunu söyledim.
Önce bundan, sonra eşimden kurtulacaktım. Planım böyleydi. Sağ olsun polis arkadaş bunu bulmuş. Bu pisliği güzelce bir korkutmuş. Bir daha beni rahatsız ederse onu hapse atacağını, ceza alacağını, kimin rezil olacağını o zaman öğreneceğini söylemiş. Bu pislik korkudan beni bir daha aramadı, rahatsız etmedi. Şimdi sıra eşimdeydi. Ben ona boşanmak istediğimi söyledim. Kabul etmedi. Ben de boşanmazsan o kadının kocasına gider her şeyi anlatırım dedim. Korkudan kabul etti. Boşanmamız uzun sürmedi. Artık ben ve çocuklarım vardık. Onlar için daha çok çalışıyordum. Onlara güzel bir hayat sürdürmek için çabalıyordum. Ne kadar annem boşanmama karşı çıksa da ben boşanmıştım ve kendi ayaklarımın üstünde duruyordum. Ailem beni görmek, sahip çıkmak istemedi. Bana küsmüşlerdi. Ama benim için sadece çocuklarım vardı. Geri kalan kimse benim için önemli değildi. Çocuklarımı okutuyor, bir taraftan da çalışıyordum. Zaman geçti, çocuklarım büyüdü. İkisi de meslek sahibi oldu. Ben de o sürede biriyle tanıştım. Bizim fabrikaya sürekli mal almaya gelen, herkesin sevdiği bir adam. Bizden biraz uzakta oturuyordu. Çok efendi biri, anlayışlı, yardımsever bir adam. Evlenmeye karar verdik. Beni mutlu eden, beni anlayan biriydi. Öyle sanıyordum tabii. Bir gün telefon çaldı, bir kadın da arayan. Bana bağırarak eşimin peşini bırak, iki çocuğumuz var bizim deyince yanlış numara dedim. Ama bana eşinin adını söyleyince beynimden vurulmuşa döndüm. Kadın anlattı, ben dinledim. Meğerse bunlar imam nikahlıymış. Çocukları varmış. Sonra adam aradım, doğruladı. Ama onun ayrılacağını, beni sevdiğini söylese de benim için artık bitmişti. Yalanlarla işim olmaz. Beni kandırdı bir defa. Güvenemezdim artık ve ayrıldım. Hayatım boyunca kimseden bir sevgi görmemiştim. Bu da bana böyle sevecen davranınca güvendim. Sonra böyle olunca da sevgi diye bir şey yok diye kendimi kapattım. Artık kimseye güvenemiyor, yalnız yaşıyorum. Çocuklarım büyüdü, evlendi. Sağ olsunlar beni ziyarete gelirler. Çocuklarımdan yana bir şikayetim yok şükür. Bir mutluluğum varsa onlar da çocuklarım. Ben sevgi nedir onlarda gördüm. Çocuklarımdan başka kimseye güvenmem. Bana evlen, yalnız yaşama diyor arkadaşlar. Ama ben kime güveneyim, kime inanayım? İnsanlar çok acımasız olmuş. Hep çıkar peşinde, sevgi ölmüş. Benden bu kadar Yunus Bey. Sizlere iyi yayınlar dilerim. Selamlar. Çok geçmiş olsun. Dediğiniz gibi yalanlarla işiniz olmasın. Bugün yalan söyleyen, siz evlenmeden yalan söyleyen insan evlendikten sonra kim bilir neler yapar. E yaşamışsınız zaten kocanızla benzer durumları. Aman ha, uzak durun. Laflarına, sözlerine kanmayın. Dikkatli olun, tedbirli olun. Bu tarz insanlar bunu yapıyorlar. Bir kere yalan söyleyen daima söyler. Görüyoruz bu hikayede de. Kocasını affetmiş ama kocası yine aynı haltları yemeye devam etmiş. Ben diyorum her zaman evliyseniz bir kere affedebilirsiniz ama bir kere daha yaparsa boşanın diye. Her zaman söylüyorum. Ama genellikle şaşmıyor. yüzde seksen Affettikleri tekrar yapıyorlar. Hani en azından aklınızda bir şey kalmasın diye bunu söylüyorum. Bir kere affedin ki içinizde bir şey kalmasın. Bir daha yapınca zaten ayrılıyorsunuz. E, en çok yıkılan da yine biz oluyoruz. Bir de alışmışlar tehditle her şeyi yaptırmaya. Annesi zaten kötü bir kadınmış. Tuhaf, enteresan. Evlenmesen seni babaannelerin yanına yollarım. Ya böyle bir zihniyet var mı? Böyle bir pis düşünce var mı ya? Bizi izleyen genç kardeşlerimiz, o yüzden hep söylüyorum tehditlere boyun eğmeyin diye. Bu program o yüzden çok önemli. Annesi tehdit ediyor, pıstırıyor. Sonra kocasının arkadaşı tehdit ediyor. Öyle bastırıyor, tecavüz ediyor. Tehditlere kanmayın. Avrupa'da bunlar yaşanıyor. Almanya'da bunlar yaşanabiliyor. Susturuyorlar. Ama oysa ki devlete sığınsalar, Alman hükümetine sığınsalar orada da destek çıkarlar. Hangi ülkede yaşıyorsanız oranın polisine, devletine sığının. Kimsenin yaptığı kimsenin yanına kalmaz. Ve ne olursa olsun evliyseniz bekar bir arkadaşınızı evinize yemeğe getirmeyin. Uygun değil. Kadın getirirsin kocana yavşar. Erkek getirirsin karına yavşar. Olmaz demeyin, olabilir. Herkes yavşayacak diye bir şey de yok. Ama bu tarz olaylar böyle olayların akabinde oluyor. O yüzden genellikle evliyseniz evli çiftlerle görüşebilirsiniz evde. Yani evde akşam yemeğinde sürekli karısının yanına erkek arkadaşlarını getirmek nedir ya? Nasıl bir ahlaksızlık? Nasıl bir vurdum duymazlık? Tamam, belki global toplumlarda normal davranılabilir ama bu tarz pislik insanların yapacağı şeyler bunlar. Normal olmayan insanlar var içimizde. Yapıyorlar bunları. Bunları düşünerek çağırmamak lazım. Adamın ne düşündüğünü bilemiyorsun ki. Bir gün bakıyorsun karına sulanıyor. Tecavüz ediyor, tehdit ediyor, haberin yok. Ulan sen nasıl bir adamsın? Sonra her şeye bahane buluyorsun diye kadını bastırıyor. E kadın zaten çocukluğundan beri sevgi görmemiş, sevgiye muhtaç. Bastırılmış, psikolojik şiddetlere maruz kalmış. Annesinin şiddetlerine de maruz kalmış. Böyle böyle sonuna kadar gitmiş. E sonra annesi ne diyor? Erkekleri yapar. Ah yapar. Kadın da erkek de yapamaz. Yapamaz efendim. Kimse kimseyi aldatamaz. Aldatamıyorsa defolsun gitsin. Kadın ne demiş? Ayrıl benden demiş ama aldatma. Erkeklikle kadınlıkla alakası yok. Namusla alakası var. Dinimizce de bu böyledir. Rabbim Bismillahirrahmanirrahim ayet-i kerimede zinaya yaklaşmayın diyor. Erkekler siz yapın demiyor. Kafalarına göre iş yapıyorlar. Erkektir yapar diyorlar. Böyle şey mi olur ya? Namus herkes için namus. İki bacak arasındaysa erkek için de kadın için de namus namustur. Böyle bir şey olabilir mi?
Kimse kimseyi aldatmaması lazım. Aldatacağına boşan kardeşim. Sonra düzeldi zannediyor, düzelmiyor. Çocuk olur bağlanır eve diyor, bağlanmıyor. Bağlanmaz. Çocuk evi bağlamaz. Çocuk bağlayıcı bir özellik değildir. Çocuk bağlayıcı bir özellikle dünyaya gelmiyor. Yani bir kan bağı değil. O bağ sadece anne ile arasındaki bağ, o kordon. Baba anneyi bağlayan bir kordon yok aralarında. Çocuk bir mal değil. Arabulucu değil. Bunu her zaman söylüyorum. Çocuk hiçbir zaman aile bağlayıcı olarak kullanılamaz. yüzde sekseni ayrılıkla bitiyor. Evet, bağlananlar var, toparlayanlar var ama sebep olmaması lazım. Olmuşsa o zaman tamam, eyvallah. Ama çocuğu bağlamak için yapmamak lazım. Burada böyle değil ama sonuçta çocuk da belki bağlanır diye düşünmüş. Olmuyor, bağlanmıyorlar. Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de o değişmiyor. O yüzden en güzeli zoraki evlenmemek ya da evden kurtulmak için evlenmemek. Gerekirse polise sığınmak. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Az ve öz konuşmaya çalıştım. İnşallah bizi izleyen kardeşlerimize hangi ülkeden olursa olsun fayda sağlamış oluruz. Susmazlar, bastırılmazlar. Tek dileğimiz, tek temennimiz bu dostlar. Sizler de bizler de birer vesileyiz biliyorsunuz ki. İzlerken like atıp yorum atmayı unutmazsanız memnun oluruz. Çünkü sizler bu videoyu izlerken like atmadığınızda YouTube algoritması bu videoyu sevmediğinizi düşünür, başkalarına önermeyebilir. Bir tane beğeniden ne olacak diye düşünmeyin. İnanın bu video belki beş kişiye, on kişiye gösterilir. Böylelikle bir kız kardeşimiz, bir insan mağdur olmaktan kurtulabilir. Ve videolarımızın linkini WhatsApp'ta paylaşırsanız da kim bilir belki birisinin keşke yapmasaydım demesine engel olursunuz. Videoların etkileşimine etkileşim katarsınız dostlar. Videolarımıza like ve yorum atarak bizleri manevi olarak destekleyen siz izleyicilerimize teşekkür ederiz. Ayrıca yayınlarımıza teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da bu nazik düşünceleri için çok teşekkür ederim. Bizlere teşekkürler hediyesi göndermek isterseniz videonun hemen altında bulunan paylaş kısmının hemen yanında bulunan teşekkürler kısmından bizlere dilediğiniz ölçüde teşekkürler hediyesi gönderebilirsiniz. Açılan pencerede hediyenizi seçtikten sonra yorumunuzu o pencereden yazabiliyorsunuz. Ve böylelikle yazdığınız yorum hediyenizle birlikte o videonun altında gözükecektir. Sizden gelen teşekkürler ve süper sticker hediyelerini görünce mutlu oluyoruz. Lakin teşekkürler ve süper stickerlar isteğe bağlı bir şey. Zorunlu bir şey değil. Lütfen kendinizi zorunlu hissetmeyin. Manevi destekleriniz zaten bizler için yeterlidir. Lakin Yunus Bey sizlere nasıl teşekkürler gönderebiliriz diyen arkadaşlar için bu videoyu bilgilendirme olarak hazırladım. Ayrıca bu videoyu her videomun sonuna koyarak bizlere teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da teşekkür etmek istedim. Daha güzel yarınlara hep birlikte ulaşmak dileğiyle inşallah. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun.